Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle der. Şu mescitte yüz bin veya fazla insan bulunsaydı ve cehennemde bulunan biri buraya nefesini verseydi hepsi de ölürdü. Ateş yüzlerini yakar. Orada suratları çirkin ve gülünç bir halde bulunurlar. Alimler bu ayet hakkında şöyle derler. Cehennem ateşi onları bir defa yalayınca bütün etleri eriyip topuklarına akarak kemikler çıplak kalır. Şimdi de cehennemliklerin bedenlerinden akacak olan ve kendilerini boğacak olan gassak denilen irinin pis kokusuna dikkatini çevir. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Gassak denilen cehennem irininden bir kova dünyaya dökülse dünyadaki her şeyi kokutur. İşte cehennemliklerin içeceği budur. Onlar susuzluktan kavrulup su istedikleri zaman şöyle sulanırlar. Ardından da o inatçı zorbaya cehennem vardır. Kendisine irinli su içirilecektir. Onu yudumlamaya çalışacak fakat boğazından geçiremeyecek ve ona her yandan ölüm gelecek. Oysa o ölecek değildir. Bundan ötede şiddetli bir azap da vardır. Ve de ki, hak Rabbindendir. Öyleyse dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Biz zalimlere öyle bir cehennem hazırladık ki onun duvarları kendilerini çepeçevre kuşatmıştır. Susuzluktan imdat isteyecek olsalar imdatlarına erimiş maden gibi yüzleri haşlayacak olan bir su ile cevap verilir. Ne fena bir içecek ve ne fena bir kalma yeri. Şimdi de onların yiyeceklerine bak. Cenab-ı Hakk'ın buyurduğu gibi onların yiyecekleri zakkumdur. Sonra siz ey sapıklar, yalancılar, elbette bir ağaçtan, zakkum ağacından yiyeceksiniz. Karınlarınızı ondan dolduracaksınız. Üstüne de kaynar sudan içeceksiniz. Susamış develerin suya saldırışı gibi içeceksiniz. Zira o cehennemin dibinde bitip yetişen bir ağaçtır. Tomurcukları sanki şeytanların başları gibidir. Cehennemdekiler ondan yerler ve karınlarını ondan doldururlar. Sonra zakkum yemeğinin üzerine onlar için kaynar su karıştırılmış bir içki vardır. Sonra kesinlikle onların dönüşü çılgın ateşe olacaktır. Kızgın ateşe girer, onlara kaynar su pınarından içirilir. Hiç şüphesiz bizim nezdimizde onlar için hazırlanmış boyunduruklar, yakıcı bir ateş var. Boğazdan geçmez bir yiyecek ve elem verici bir azap var.